Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde harika bir lezzet yapacağız. Patatesli köfte yapacağız. Güveçte. Alt kısmında patatesleri, üst kısmında kıyma harcı yapmış olduğum köftelerim. Çok lezzetli bir tarif olacak. Umarım beğenirsiniz. Tarifime geçiyorum. Evet, şimdi yemeğimiz için yaklaşık beş yüz gram kadar bir kıymam var. Bir adet yumurta, bir adet rendelenmiş soğanım var. İçinde aynı şekilde bir diş sarımsağım var. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. Birazcık şöyle harmanlayayım şu kısmı. Evet, şimdi baharatlarımı ve ekmek harcımı da ekleyeceğim. Şöyle bir dolu kasede ekmek harcım var. Bunları da bir güzel rondodan geçirdim. Bayat ekmeklerinizi kullanabilirsiniz. Ve baharatlarımı ekliyorum. Kırmızı toz biberim var, kekiğim var, karabiberim var, tuzum var ve pul biberim var. Her birini iki çay kaşığı kadar ekledim. Yine baharat miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu güzelce yoğuracağım. Daha sonra güveçlerimde yapacağım. Evet, şimdi patateslerimi haşladım. yedi sekiz tane patatesim var burada. Şimdi bir miktar, bir yemek kaşığına yakın tereyağımı rendeliyorum hemen. Tereyağı varsa tereyağı ekleyin, yoksa margarin de olur ama tereyağı ayrı bir lezzet verecektir. Tereyağı tercih ederseniz çok daha güzel olacak. Yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağımı bir güzel rendeledim. Şu şekilde geri kalanını atabiliriz şöyle. Daha sonra bir su bardağına yakın sütüm var. Şu şekilde döndürüyorum. Bu sosu olacak. Aslında püreye benziyor. Püre gibi ama püresi. Daha sonrasında baharatlarımı ekleyeceğim. Biliyorsunuz ki püreye patates, tereyağı, tuz eklenir. Biz bunu biraz daha genişlettik. Kırmızı toz biber, pul biber, kekik, karabiber ve tuzumu ekliyorum. Şimdi bir güzel hepsini karıştıracağım. Evet, şimdi patatesimi bir güzel yoğurdum. Önce elimle de bir güzel yoğurdum. Şimdi bir güzel yuvarlak yapıyorum. Şöyle hafif. Şöyle yuvarladım, yeterli. Şimdi artık güveçlerimi hemen göstereyim. Şu şekilde almış olduğum güveçlerim var. Ya da küçük güveçlerimiz oluyor. Hem süt içinde kullandığımız, yemeklerde de kullandığımız güveçlerimizden var. Şu şekilde hepsini getiriyorum.
Ve kıyma harcımı da yapmıştım, yoğurmuştum. Şu şekilde yuvarladım onları da bir güzel. Şimdi kasem var. Şöyle küçük bir kasem var. Bunu hafifçe ıslattım. Hafifçe ıslattıktan sonra şu kısma bastırıyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz ama bu şekilde kenarlarına da güzel yayılmış oluyor. Tekrar ıslatıyorum. Evet, harcımı biraz daha ortalıyorum. Şu şekilde bastırıyorum. Bütün hepsini aynı işlemi yapacağım ve daha sonra kıyma harcımı koyacağım. Şimdi kıyma harcımızda şu şekilde büyük olarak da kullanabilirsiniz ya da ufak ufak da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Mesela buna yuvarlamış olduğum küçük kıyma harcımdan üç tane şu şekilde yerleştireyim. Ya da dilerseniz büyük bir şekilde de yapıp tam orta kısmına da yerleştirebilirsiniz. Hepsinde aynı işlemi yapacağım. Çok güzel bir şekilde yaptık. Şimdi patates harcımı alt kısma koydum, yuvarladım köftelerimi. Üçerli üçerli yerleştirdim. Sosum var. İçerisinde biber salçası, domates salçası, biraz sıvı yağ ve biraz da katı yağ ekledim. Tereyağı ekledim. Şimdi hafifçe üzerlerinden gezdireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi çok fazla ekleme yapmıyorum. Ve daha sonra fırınıma pişmeye bırakacağım.
Köftelerimi yerleştirdim. Güveçlerim artık pişmeye hazır. Terimin üstüne bir güzel yerleştirdim ve fırınıma koydum. Alt kısmına kasede bir miktar su ekledim. Hem güveçlerim çatlamasın hem de yemeğim kurumasın diye. Şimdi kapağımı kapatıyorum ve yemeğimi pişmeye bırakıyorum.
Evet, bir güzel pişirdik. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca zaten kenarlarından sulanmaya başlayınca anlayabilirsiniz. yirmi yirmi beş dakika ideal bir süre olacak. Şimdi kapağını açtık. Kaşar peynirleri yerleştirdik. Kaşar peynirleri eridikten sonra artık pişmiş olacak. Servise hazır hale gelecek. Evet, gördüğünüz gibi fırından aldım. Gerçekten çok enfes bir tadı oluyor. Kaşar peynirlerim eridikten sonra çıkarttım ve servise hazır. Yanında da salatalarımız var. Gördüğünüz gibi beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.